Merhaba arkadaşlar. Ciğer sotemiz için 2 adet iri boy kuru soğan, 2 adet iri boy çarliston ve 1 adet iri boy kapya biberi aldım. Hafif dişe gelecek şekilde doğrayıp tavama alıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek hafif pembeleşinceye kadar çeviriyorum ve arkasından bir yemek kaşığı domates salçamı ekleyip bir de onunla çevirdikten sonra birer çay kaşığı kekik, kimyon, karabiber de ekleyerek hafiften çeviriyorum ve kuşbaşı olarak doğramış olduğum ciğerlerimi tavamın içerisine alıyorum. Üzerini kapatıyorum ve iyice pişmesini sağlıyorum. Yarım saatte harika bir şekilde orta ateşte piştiler. Ben hiç su bırakmadım. Tamamen kendi suyu. Eğer susuz olursa bir yarım çay bardağı kadar siz su ilavesi yapabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarım da şimdiden ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun ve lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.